Üzerinden alarak biriktiriyorum, pişiriyorum.
Hı.
Ondan sonra öğütüyorum.
Hı.
Dövme aşamasına geçiyoruz.
Evet.
Daldıza katıyoruz.
Daldız. Evet.
Onda da çevire çevire dövülüyor.
He.
Ondan sonra yağını da böyle alıyoruz üzerinde.
Hı hı. Tamam.
Yıkamaya geçiyoruz.
Aynen. Yıkadıktan sonra da tabaklarına koyuyorsun. Şekil yapıyorsun.
Aynen şekil yapıyorum.
Evet. Yap bakalım görem. <laughs> Nasıl yapıyorsun ki yap bakalım görem gari. Yağın kilosu kaç para oldu kız?
250.
250 lira oldu. İyi, iyi sahip çık. Şu an elinde 250 lira var. Sahip çık. <laughs> Evet.
Kar topu gibi yağımız. <laughs>
Kar topu gibi. Hı. Evet. Yapalım bakalım. Hı, bak buradan bir de dartılıyor. Ha, tartısı da hazır.
Tamam tamam.
Evet.
Ha, 220 gram.
Heh, iyi, iyi. Heh, güzel. Aynen. Fazlası olsun da.
Aynen.
Hı, evet.
Şimdi
Evet. Bir de şekil yapıyor gari. Şekilsiz olmaz.
aynen.
<laughs>
Almak isteyenler.
Tabii. Aynen. Bak. Uşak. Adres Uşak. <laughs> Güzel oldu. Tamam. Ondan sonra gari at dondurucuna donsun.
Aynen.
Evet.
Yarın siparişler yerinde.
Evet. Siparişler yerinde. Müşterileri bekliyor.
Evet, sipariş üzerine zaten.
Tabii.
Aynen.
Doğru. Müşterisi çok.
Özel
Güzel. Dur bakayım, yayığın içinde de vardı ya. Yayığı da gösterivereyim. Dur bakayım. Bak buradan. Heh. Buradan daldızın içinden çıkardı. Yıkadı. Sonra da şekillendirdi, tarttı. Dondurucuya bay bay.